Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün beraber A Y T konumuzdan kimyasal türler ve hesaplamalar. Aslında bunu A Y T'de çok kullandığımız için burada hem T Y T'de hem A Y T'de işinize yarayacak bir konu. Bunun çözümünü yapacağız. İlk sorumuz bir denklem verilmiş. Bu denklemle ilgili denklemi tanımamız gerekiyor. Diyor ki sentez tepkimesidir, doğru mu? Sentez olması için sevgili arkadaşlar bir birleşme söz konusu. Gördüğünüz gibi bir birleşme var. Sentez tepkimesi mi? Evet. Endotermik mi? Onu da ısı terimi sağdaysa egzotermik, soldaysa endotermik. O zaman maalesef yanlış. Atomların cins ve sayıları korunur mu? Kimyasal tepkimede sayılar denkse ki bakıyoruz evet eşit, o zaman korunmuştur. Korunmaması zaten mümkün değil. bir ile üç hemen ne diyoruz? Cevabımız D. Sayılar eşit olduğu için korunmuş. Bir denklem verilmiş. Denklemde bir x ile bırakılmış bir boşluk var. Orayı biz dolduracağız. Buna göre diyor ki hangileri doğrudur? İlk evvela asit baz tepkimesini tanıyalım girenleri. Bu madde asit, bu madde baz. Dolayısıyla asit baz tepkimesi denir. X maddesi bu mudur? Eksiklere bakalım. Kalsiyumum eksik. Kaç tane? Bir tane. Kloratım eksik. Kaç tane? Gördüğünüz gibi burada iki tane. O zaman şöyle birleşecek. Zaten perkloratın yükü eksi bir olduğu için kalsiyumun da artı iki olduğu için böyle birleşmesi lazım. Hidrojenlerim dört tane. iki tane buradan, iki tane buradan eşit. Oksijenim iki tane burada, sekiz tane burada on, iki tane burada, sekiz tane burada on. Demek ki X maddemiz kimmiş? Kalsiyum perklorat. O zaman X maddesi bu mudur? Budur. Kimyasal değişim olmuştur. Elbette. Zaten fiziksel bir olay değil. Yine bir denklem sorusunda X bırakılmış ve diyor ki X maddesinin formülü nedir? Az önce yaptığımız gibi yani envanter yapacaksınız. Sağdakiler, soldakiler, eksikler X'in içinden çıkmak zorunda. Şimdi şöyle yapabilirsiniz kolayca. Solda üç tane potasyum, üç tane oksijen, üç tane hidrojen var. Sağda üç tane potasyum, fosforumuz bir adet fosfor, dört, üç daha yedi adet oksijen, altı adet hidrojen. Şimdi eksiklere baktığınızda hidrojenimden üç tane eksik.
Dolayısıyla eşitlemesi için üç tane hidrojen lazım. Oksijenimden bakıyorum dört tane eksik. dört tane oksijen eksik. Bir tane fosfatım, fosforum eksik. Şöyle bir sayı olması lazım. Çünkü katsayısı bir arkadaşlar. iki olsaydı ona göre ayarlayacaktınız. Sayılar ona göre verilirdi. O zaman bu garip bileşik hangisinde karşılanmış? Tabii böyle bir şey olmayacağı için H üç P O dörde benziyor değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla X maddemiz budur. Bir tepkime denklemi için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Ürünlerin toplam kütlesi tepkimeye girenlerin toplam kütlesine eşittir. Ürünlerin toplam, yani bunu biz Lavoisier kanunu diyoruz. Kütle korunumu yasası. Bu olmazsa zaten kimyasal tepkime olmaz. Ürünlerin atom sayıları tepkimeye giren atom sayılarına eşittir. Bu da aynı şekilde kütle korunumunu destekleyen bir bilgi. Tepkimeye giren ve çıkan maddeler gaz ise hacimler arasında bir oran vardır. Bunu da Avogadro kanunu, birleşen hacim yasaları dediğimiz kanun doğrudur. Kimyasal tepkimelerde fiziksel ve kimyasal özellikler daima değişir. Elbette değişir. Kimyası değişince fiziği kalmaz. Ürünlerin molekül sayıları tepkimeye girenlerin molekül sayılarına eşittir. Böyle bir kaidemiz yok. Eşit olanı var, az olanı var, fazla olanı var. Dolayısıyla bunu her zaman eşit olacak diye yorumlamamız hata olur. Şimdiki denklem, denklemlerimiz hem sentez olacakmış. Aradığımız şahıs sentez. Başka yanacak, başka homojen olacak. Üç unsuru da içermesi için bir kere yanma spesifik bir olay, oksijen şart. Şu olabilir, şu olabilir değil mi arkadaşlar? Bunu zaten eledik. Yanma değil. iki. Sentez olacak. İkisi de birleşmiş, ikisi de tutuyor. Bu şart tamam, bu şart tamam. Homojenliğe bakalım. Katı gaz, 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 gaz. O zaman homojen olduğu için yalnız ikiyi seçiyoruz. Hidrojen sülfat, magnezyum hidroksit, asit, baz. Dolayısıyla ne yapacak? Tuz ve su. Nötrleşme tepkimesi. X maddesinin yapısında kaç tane atom var? O zaman X'in yapısını bulalım. İsterseniz bu denklemleri nasıl yazacağınızı şöyle bir hatırlatayım size. Arkadaşlar asitimizdeki ve bazımızdaki hidrojen sayısı ve hidroksit sayısını kontrol ediyorsunuz. ikiye iki ise bunlar birebir ölçekte bir araya gelebilirler. üçe iki olsaydı bundan iki, bundan üç alacaktınız. Yani sayıları eşitleyecektiniz. İkisinin de sayısı eşit olduğu için o zaman bizim iki adet suyumuz çıkacaktı. Çıktı. Geri kalanlar yani sülfatlar ve magnezyumlar birbirleriyle birleşecek. Magnezyum ve sülfat bir şeyle çarpmadığım için bileşiğim bu. Neden bunu sağa yazdım? Eksi. Neden sola yazdım? Artı. Dolayısıyla bir, iki, dört daha etti size altı adet atom var. Kaç tür mü diyor? Hayır, tane diyor. O zaman cevabımız altı olacak.
Bir tepkime vermiş. Nötrleşme tepkimesi mi? Hemen anlamak için girenler X. O zaman X'in varlığını bir belirleyelim. Çıkanlardan potasyum var. Demek ki girenlerde potasyum olmalı. Hidrojen ve hidroksit sayısını, hidrojen ve oksijen sayısına bakalım. Kükürtler tamam. İki tane oksijenimiz burada var. dört de burada var. altı. Şurada dört var. O zaman demek ki bir tane oksijen var bunun içinde. Hidrojeni sayalım. dört. Burada var iki. O zaman iki tane hidrojen olması lazım. iki ko yani iki potasyum hidroksit. Nötrleşme olur mu? Olur. Çünkü bu bir baz, bu da bir asit. bir mol X üç mol atom içerir. Kaç mol atom içeriyor sayalım. bir, iki, üç. Dolayısıyla potasyum hidroksitin bir molünde tam üç mol atom vardır. Tepkimedeki potasyum ve sülfat seyirci iyonlardır. Şimdi burada bir nötrleşme tepkimesinde sanki bu çökme gibi düşünün. Dolayısıyla bu bunları seyretmiş, sıvı olmuş ya. Dolayısıyla bunlar seyirci iyonlardır sevgili arkadaşlar. Çözünme çökelme tepkimesinde olduğu gibi. Cevabımız E seçeneğidir. Suyun elektrolizi, demirin paslanması vesaire. Hangileri analiz tepkimesi? Şimdi suyun elektrolizinde su içerisinden hidrojen oksijen çıkıyor. Yani bir bütünün parçalara ayrılması analiz diyebilirim. Demir paslanırken içerisine oksijen geliyor. Dolayısıyla burada bir paslanmada analiz diyemem. Bu bir sentez. Mağaralarda sarkıt ve dikitlerin oluşması. Burada da bir karbondioksitle etkileşim söz konusu. Dolayısıyla bu da bir <clears throat> analiz tepkimesi değil. Potasyum kloratın ısınması, yani onu da şöyle meşhur bir denklem olduğu için potasyum klorür artı oksijen gazı çıkar. Dolayısıyla burada da bir analiz yapmış olduk. Demek ki bir ile dörtte ne yaptık arkadaşlar? Analiz tepkimesi yaptık. Değerli arkadaşlar, tekrar soru çözümünde görüşmek üzere. Hepinize başarılar.